Evet. Arkadaşımızın hikayesini çözdük nihayet. Bu ufaklık çocuk esirgeme kurumundan kaçmış. Kurumdan iletişime geçtik arkadaşlarla. Endişeyle günlerdir onu arıyorlarmış.
Aa, çocuk esirgeme kurumu mu?
Hı hı.
Tabii ya, hatırladım şimdi. Yetenekli çocuk ararken uğradıydık ya Keriman türküsünü dinlediydik, hatırladın mı?
Neyse Allah'tan bir sıkıntı mahal vermeden bulunmuş oldu. Kurumdan arkadaşlar yoldalar.
Ne olur beni geri göndermeyin. Ne olur abi. Ben yurtta kalmak istemiyorum artık. Beni göndermeyin.
Sen ne diye öyle dedin ki şimdi kardeşim? Kötü mü davranıyorlar yoksa sağ orada?
Yo, tam aksine çok iyi davranıyorlar.
Ee?
Emine anne olsun, Özlem anne olsun, öz evlatları gibi bakıyorlar bize. Ama ben artık kalmak istemiyorum yurtta. Anam babam ölmüş benim. Bebekken yurda vermişler. Bu yaşıma kadar da orada kaldım. Ama artık kalmak istemiyorum. Müsaade edin sizinle kalayım. Ben de türkücü olurum sizin gibi. Türkü söylerim. Sizi hiç üzmem. Ne derseniz yaparım. Sesim de güzeldir benim. İsterseniz bir söyleyeyim dinleyin. Allı turnam ne gezersin havada. Allı turnam ne gezersin havada. Devrildi ya. Normalde daha güzel söylerdim de şimdi heyecanlandım biraz sizin karşınızda. Selami abi, ne olur beni geri göndermeyin. Ben seni tanıyorum. Daha önce dinlediydim türkülerini. Sen iyi bir adamsın.
İkinize de yardımsever tavrınızdan dolayı teşekkür ederim arkadaşlar. Çocuğu sağ salim buraya getirerek çok iyi yaptınız. Bundan sonrasıyla biz ilgileniriz.
Eyvallah komutanım. E şimdi ne olacak peki? Ee, çocuk tekrar yurda geri mi verilecek?
Olması gereken bu. Birazdan sosyal hizmetlerden arkadaşlar buraya gelir. Sağ salim yuvaya teslim edilir.
Oh iyi bari onunla ilgilenecek birileri var. Ya Allah muhafaza sokakta kalsaydı. Vallahi Allah sizden razı olsun komutanım. İşlerinizi rast getirsin.
Allah sizden de razı olsun Keriman Hanım. İyi günler dilerim.
İyi günler.